Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iPhone 8 Plus'ta PUBG testi yapacağız. Akıcıda aşırı, dengeli de aşırı yüksek, HD'de aşırı yüksek, HDR'de aşırı yüksek, Ultra HD zaten yok, desteklemiyor. Akıcı aşırı oynayacağım. Full jiroskop. İnternet kötü ya, 212 MS'de oynuyormuş. Arkadaşlarımla başka birisini düşürdüm. M16 pek kullanamadım. Aha. Ulan var ya, çok uğraştırdı beni. Bir de bir tane kask lazım. Hı, al işte pusucu. Ben de pusuyorum da tabii biraz. Ulan gene mi aynı odada? Dur lan dur, ne yaptım ben sana öyle sıkıyorum. Artık yani yuh. Nasıl düşmedi o?
Bulaşalım mı, bulaşmayalım mı anlamadım. Şu düşseydi iyi olurdu ya. Adama tonlarca sıktığıma rağmen düşmedi. Ulan, ulan. Dur. Ne oluyor? Ben yere yatıyorum. İnternet mi kötü artık? <laughs> İnternet kötü. Win'i bile sonradan gösteriyor. Evet arkadaşlar, 8 Plus'taki performans bu. Güzel oynanıyor ya. Yani gayet iyi. Bir de kanalımıza abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.